Selamlar çok sevgili Warlicia izleyicileri. Bugün efendim A'dan Z'ye koleksiyon challenge'ına C harfiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son B harfinde öyle bir dumura uğramışım ki, öyle bir koleksiyon yok diye üzülmüşüm ki arkadaşlar. Maalesef ki şöyle bir durum ortaya çıktı. 3 haftadır bu seriye devam etmiyorduk. Ben de birazcık seriyi gerçekten kafamın geri planına atmışım. Ama bugün koleksiyonu C harfine göre diziyoruz. Adı C ile başlayanlar, bu koleksiyonu heyecanla bekleyenler, videolarımı sevenler videoyu likeladı ve koleksiyon dizmeye başladık efendim. Ya sanki bir de aradan zaman geçmesi iyi oldu. C'de bir şeyler var mıydı yok muydu unuttum ben. Mesela hemen bir klasikten bakıyoruz. Klasiğimiz boş. Klasiğimiz boş. Yok. Ya gerçekten bazı harflere Riot Games'in ağırlık vermesi gerekiyor. Artık temaları vesaire bırakıp bazı harflere ağırlık vermesi gerekiyor. Yani C harfiyle nasıl kaplama olmaz demiyorum bu arada, dalga geçiyorum. Adamlar daha o kadar yırtınmamıza rağmen ne olur yeni finisher'lar olsun, yeni reload animasyonları olsun dememize rağmen bunu yapmıyorken ulan C harfine de hiç kaplama getirmemişiz, C yapalım demezler zaten. Gördüğünüz gibi Shorty'de de bir şey yok. Ben yine kötü bir şeye sahip olacağım gibi geliyor. Evet, 3 tane A, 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 hop E. Gördüğünüz üzere Frenzy'miz de default kalıyor bu noktada. Biraz üzgünüm. Bu arada kafamda çok iyi bir video fikri var. Böyle benim gibi dedikodu severseniz, magazinsel şeyleri falan takip ediyorsanız çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Onun için beklemede kalın. Aha! C, Cesur Yürek takılı zaten. Muhteşem. Ben de diyorum ki C nerede? Burada takılı. <laughs> Çok güzel. Cesur Yürek setimiz var. Güzel bir tane setimiz var ve o set bende komple olduğu için takabileceğimiz silahlar da var demektir. Şerif'e bakıyoruz. Neymiş? Canavarlar Şehri Şerif. Taktım arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir gerçekten. Beylik silahlarında sadece 2 tane silahımıza kaplama takabildik. Stinger'da Cyrax var. Güzel oldu bu arada. Aslında var ya 3 haftadır bunu oynamayışım iyi olmuş olabilir. C harfiyle bir set geldi. Cyrax geldi. Cyrax yoktu önceden. Nice. Planlanmamış muhteşem bir şey olmuş oldu böylelikle. Canavarlar Şehri Spectre'miz var arkadaşlar. Hemen taktım. Bucky var ya asla çıkmaz Bucky C ile. Evet, C ile Bucky yok. C ile Judge. Şimdi Cesur Yürek nelerde vardı ya? Yani Judge'da yokmuş, onu görmüş olduk. Benim sahip olduğum C ile herhangi bir kaplama yok. D'ye geçiyor abi burada direkt. Gördüğünüz üzere hafif makinelerde 2 tane kaplamada C harfi var. Bu arada iyi aslında. Beylik silahlarda 5'te 2 yaptık. Hafif makinelerde 2'de 2 yaptık. Pompalı'da 2'de 0 yaptık. Tüfeklerde bakalım. Evet, Cyrax Guardian'ımız var. Güzel. C ile Phantom'um vardır ya. Yani 43 tane kaplamam var ve hiçbir harfi atlamak istemiyorum yani. Gerçekten Phantom ve Vandal'da harf atlamamalıyız bence. Ya alfabede 29 tane harf var abi. 43 tane kaplamam varsa C harfinde bir şey olsun ya. Lütfen ya. Ulan 9 tane şey koymuşlar. Champions'lar var. Ben yine Champions'ları unuttum. Ben Champions'ları nasıl unutuyorum ya? Tamam, Vandal'da da var o zaman kaplamamız arkadaşlar. Gerçi geçen gün bunu oynamıştık. Yine Çark'la koleksiyon dizdiğim videoda bunu takmıştım. Bu sefer Champions'lardan 2022'yi takayım, bir farklılık olsun. Bayağıdır görmüyorsunuzdur. Çok eskidi artık 2022. Nerede kaldı? C harfiyle Canavarlar Şehri Vandal, Cesur Yürek Vandal, Champions Vandal, Champions Vandal, Cyrax Vandal. C harfiyle arkadaşlar Vandal'da çok fazla kaplama var. Hangisini tercih etsek? Cyrax yeni geldi. Bunu son videolarımda çok gördünüz. Eliyorum. Cesur Yüreği Ghost'a taktık. Bunu eliyorum. Spectre'da Canavarlar Şehri var. 2021 ya da 2023 Vandal takalım. Bence birçoğunuz 2021'i tercih edeceksinizdir. 2021 takalım o zaman. Keskin nişancı tüfekleri. Bu arada tüfeklerden 4'te 3 yaptık. 3 tane de kaplama var. Güzel. Keskin nişancılardayız efendim. Cyrax, Cyrax, Cyrax yok. Marshall'ımız boş maalesef. Outlaw'a Cyrax geldi mi? Cyrax nelere geldi ya? C harfinde Outlaw yok. Yani Outlaw'da zaten çok az kaplama var. Totalde 12 tane kaplama var herhalde. Ben bütün kaplamalarına sahibim diyebiliyorum Outlaw'ın. Bir saniye bakayım mevcut olmayanlara. Aa, almadıklarım varmış lan. Aa, nasıl yani, şaşırdım. Neyse, sıkıntı yok. Olmasa da olur onlar zaten 11 tane var yani, gerek var mı? Yok. Cesur Yürek operatör. Güzel. Güzel. Operatör boş geçmedik. Ares. Canavarlar Şehri Ares. Cesur Yürek Ares. Ben Cesur Yürek takacağım. Ya bunların da hiçbiri gelişmemiş. Ne operatör gelişmiş ne Ares gelişmiş. Geliştirmediğim için varlıklarından da bir haberim kaplamaların gerçekten. Evet arkadaşlar, C harfiyle herhangi bir Odin yok. O zaman C harfiyle bıçak. Şimdi C harfiyle Champions'ların olduğunu biliyoruz. Ama öncesinde keskin nişancı tüfeklerinden sadece bir tanesine kaplama takabildik. Makineli tüfeklerden de sadece bir tanesine kaplama takabildik. Bence yine de B harfine göre daha iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum C harfinin ben. Yazıklar olsun B harfi. Beni üzdün. Adımın baş harfiydin. Senden beklentilerim çoktu. Evet, Champions Karambit 2021, Champions Kılıç 2024, Cyrax Yelpaze ve dengeye geçiyoruz sonrasında. Sadece 3 tane bıçak varmış bu arada. Cyrax takalım hadi bıçağı. Yeni bıçak takalım. Bayağıdır oynamıyorum onunla da. Aldığımdan beri sadece ilk geldiğinde oynayabildik. O kadar çok set geliyor ki arka arkaya şu ara. Yani flash seti geldi ama set olarak gelmedi. Mağazada dönüyor. İşte efendim Cyrax geldi, Şimşek geldi. Çok fazla şey geldi. C harfiyle kartlar Cadılar Bayramı kartıyla başlıyor olması lazım. Aynen, Cadılar Bayramı kartıyla başlıyor. Chamber'ın kartları var. Cesur Yürek kartımız var set kartı olarak. Klasik Claw Crown'da kahvaltı. Sonra Ç'ye geçiyoruz. En son Cyrax var. Cyrax'ı ya da Cesur Yürek'i takacağız. Geçen gün yine C harfine göre koleksiyon dizdiğim bir video vardı. C harfine göre dizmiyordum. Çarka göre diziyordum. Buna da C gelmişti. Şey takmıştık. Cyrax takmıştık. Bu sefer Cesur Yürek takalım. Bir farklılık olsun. Ve Setimiz hazır arkadaşlar. Yani bir şey söyleyeyim mi? O kadar sinirlenmedim ya bu sefer. En azından birkaç bir şey takabildik mi? Takabildik. Olay burada bitmiştir yani. Bence bitmiştir. Bu arada şunu söylemek istiyorum hemen hızlıca. Umarım sesim farklı gelmiyordur. Sesimi yüksek tonda kullanmaya çalışıyorum. Çünkü hem mahallemde düğün var hem de farklı bir filtre uyguladım mikrofona mahalledeki düğünün sesini almasın diye. Umarım ses kötü gelmiyordur. Eğer ki öyleyse çok özür dilerim ama bugün çektiğim videolar maalesef böyle olacak ve video stoklamak zorundayım. Umarım videoda ses iyidir arkadaşlar. Haydi başlayalım. C harfiyle arkadaşlar Chamber biricik ajanlarımızdan bir tanesi olduğu için Chamber'da oynayalım dedim. Hazır C'ye göre koleksiyon diziyorken. C harfiyle başlayan ajanlarımız da var yani. Onların da kıymetini bilelim. Sadece ve sadece Ghost'umuzda güzel bir kaplamamız var. Şerif'te Battle Pass kaplaması var yanlış hatırlamıyorsam.
Biri gitti. Spike aldı.
Tamam, bir şey yok. Ben buradayım.
Spike ortada düştü.
Biraz ama geri çıkayım, korktum. Benim teleportu kritik anlarda değil, kendimi zorda hissettiğim anda mental destek için kullanmam şaka mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma! Neyse ben 3 vurdum. Benim bir suçum yok. Takım daha işlevsel olabilirdi. Her zaman suçu takıma atıyorum.
Acaba bu sefer hangisini?
O kadar rahat bir şey ki. İzlerken bana sinir oluyor olabilirsiniz ama kafam çok rahat oluyor takım suçlayınca. Şimdi Judge'ımızda veya Buck'ımızda bir şey yok. Zaten onları da oynamayı hiç sevmiyorum. Pompalı sevmiyorum biliyorsunuz ki. Spectre'mizde bu vardı.
Silah burada.
Ama ben Stinger oynayacağım. Hem yeni setle oynamış oluruz hem de kaplama işte yani güzel. Bu arada buna inek gambadisi taktım.
Yürü.
Yakışmış mı ya? Bu gambadi çok tatlı geliyor ama takacak bir şey bulamıyordum. Sanki bu Cyrix da birazcık böyle uzay teması gibi ya. Böyle ineği de uzaylı UFO ile çekiyor gibi gözüküyor falan. Bilmiyorum, hoşuma gitti öyle anlık.
A'da düşman var. Dolduruyor.
Ölüme çok yakınız. Ölüme çok yakınız. Bismillah. Ne oluyor?
Spike A'da düştü.
Çok korkunç sahneler yaşanıyor. Çok korkunç sahneler yaşanıyor. Şu anda kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Ve biz geç kalacağız.
Kendini geliştir.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Vallahi ben çok iyiyim. Ben ona da vurdum ya. Bu eli ben almalıyım. Gördü beni. Senin ananı ısırayım.
Tek tabanca.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu?
Herkes gördü değil mi?
Beni kimse diz çöktüremez.
Önünüzde hazır.
Bulldog'umuzda yok ama Guardian'ımızda Cyrix var. Ama Guardian'ım gelişmemiş arkadaşlar. Gelişmemiş Cyrix izleyeceksiniz. Çok iyiyim. 3 HS atmışım adama. 3. 1 değil 2 değil 3. Çok iyiyim. Takımla oynamaktansa tek başıma daha iyi performans sergileyebilirim. Arkadaşlar hazır ben MVP iken şöyle bir Champions'ın parlaklığını bir görelim ya. Haksız mıyım? Champions 2021 seversiniz. Alamayanların kabusu, korkulu rüyası. Gördüklerinde hemen atsana kanka oynayalım dedikleri o silah. Bayılıyorum bu arada Champions'lara. Yalan yok. Bu ne? Buraya smoke attı. Buraya kötü şeyler olacak abi. Burası oynanmaz.
Hiç sanmıyorum.
Elveda.
Bye bye. Hadi bir Şerif oynayalım madem öyle. Yani Battle Pass kaplamalarını da çok dışlamak istemiyorum.
Anlat bize.
Bu ne oğlum? Biraz daha yukarı atsan Hıdrellez mi şey yapıyorum buradan? Ne yapacak bu? Şey neyi tutacak acaba tuzak? Yani konuşamadım bu tuzağın karşısında. Dilim tutuldu. Oğlum bu tuzak ne Allah aşkına, sinirim çok bozdu. Bir kusluk tadı geldi. <laughs> C harfiyle Ares'imiz var. Gelişmemiş Ares oynayalım hadi bir el. Bu bu arada gelişse güzel olabilecek potansiyel taşıyan bir kaplama bence. Ama Radiant'im yok. Geliştiremiyorum. Oynamadığım silahları geliştirmemek en mantıklısı.
Kaçtım.
Nice. Videoyu beğenin. Beğen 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 diyor bu ayıcık. Phantom oynamadık. Phantom'ı da hemen bir oynayalım. Hala MVP iken, hala Vandal'ımız, Phantom'ımız böyle parlıyorken. Bu arada gerçekten eskisinin, eski kaplamaların, eski Champions'ların bu MVP haresi çok daha güzel. Mesela VCT 2025 Karambit bu kadar net parlamıyor MVP olduğunuzda. Bunu her zaman savunacağım arkadaşlar. İsteyen istediğini desin.
Burası iş görür. Hoşça kal.
Bir düşman kaldı.
Nerede olabilir lan? Hep bu tarafa. Aa, AFK'ymış ya. Ulan o kadar tribe girdik.
Oyuncular kazandı.
Neyse MVP bitirdik. Bu arada C harfinde olan kaplamaların bence çoğu güzel ya. İki tane set var zaten. Cesur Yürek var, Cyrex var. İkisi de gayet iyi setler yani. MVP yaptırdılar beni. C harfiyle diğer bir ajanımız Clove arkadaşlar. Onunla da oynayalım. Ghost alacağım. Çünkü Cesur Yürek var Ghost'ta. Ulan yani arkadaşlar ya. Yemin ediyorum. Plant'i kurarken hiç kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Bu kadar net söylüyorum. Ayağa kalkmasam öldüm ya.
Bir düşman kaldı.
Hain pislikler. Beni korumak yerine reload atıyorlar. En oynayamadığım silah gerçekten bu oyunda. Bir Guardian, 2 Marshal, 3 Şerif bence. Ya ben shift oynarken böyle at gibi koşturur gibi koşuyorsunuz ya. Tamam, Guardian'la da kill aldım ya. Rahatladım abi. Yine parlıyor Champions'ım. Aynen MVP'yim ya. Aynen MVP'yim. Bu videodan önce tek silah challenge'da sadece Marshal oynamıştım.
Kelme taksın.
Marshal oynarken de sürekli bottom frag'dim arkadaşlar. Tam tersi yaşanıyor şu an. İşte vereceksin silahı, alacaksın etkiyi abi yani. Ver yetkiyi, al etkiyi. Nereye gidiyorsun la? Ha vallahi bıçak atıyorlar lan. Durun durun durun. Oh, yetişemedik o bıçağa be. MVP'liğimi biri çaldı.
Herkes ne gerekiyor eksik bir şey kalmasın.
Omen! Vallahi düşman oluruz ha. At lan çocuğa silahı, o kadar MVP oldu garibim. Başlıyorum yazdı Sage.
Gizlice bakmak.
Vallahi başlıyorlarmış abi. Ay çok iyi vurdu. İşte ben yapamıyorum Şerif'le şunu, ölüyorum ben. Ne kaldı ya? Ben bir el biraz ikomsu oynayıp operatör oynamalıyım.
Bana bakmayın.
Operatörle hiç oynamadık.
O da.
Reyna'ya özendim. Ben de Şerif deneyeceğim. 3, 2. Gördüm onu biliyor musunuz? Cross'umu da çevirdim ya.
Spike ortada düştü.
Enti. Evet, bir elde operatör deneyelim. Gelişmemiş cesur yürek ne kadar hoşunuza giderse artık arkadaşlar bilmiyorum ama sizlere göstermek için denemek istedim. Hani buna da kostüm bulduk, kaplama bulduk, bulamadık. Sayılmasın. Nasıl kaçtı o vuruş be? Allah'ım vallahi bir bacağım yok artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bir daha gelişmemiş kaplamalı operatör oynamayacağım. 3 mermi 0 yaralı.
Işınlayıcı yok edildi. Ultim hazır.
Her mermi 1 kilo olmalıydı.
Spike B'de düştü.
Bik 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 bik. Bik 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 bik.
Artık ölü sayılır.
Oğlum çok güzel ya. Ha bizde AFK var. Kazanmalıyız bir saniye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. Kendime AFK yazayım mı? Kendime yalan söyledim.
Spike ortada düştü.
İçimde kan revan birisi var. O da öldü zannettim be. 128 yemiş. Gördüm çünkü. 2 tane S attım ya.
Ah, kızdım ama. Kazanan alır.
Var ya öldü diye sıkmadım.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin.
Arkadaşlar öldü diyenler videoyu beğensin. Vallahi ya üzüldüm ya. Öldü diye sıkmadım. Çünkü gördüm 2 kişiye vurdum ya SE'yi. Bir baktım adam hala yaşıyor. Bana bir tane vurdu yani orada. Üzücü.
Birini vurdum. Gençleştim.
Oo buradaymış. Biri de main'e doğru.
Bir düşman kaldı.
Tam o burada. Aldınız bu maçı.
Ultim hazır.
Hadi oğlum. Kanka ben Spike'a doğru smoke atayım. Nice. Helal. Bu maçı kaybetmek istemedim. Son C harfiyle ajanımız Cypher efendime söyleyeyim. O yüzden Cypher'a da bir şans verelim, oynayalım istedim arkadaşlar. Normalde Cypher çok oynadığım bir şey değil benim, biliyorsunuz ki. Ben öyle tuzak bilmem, muzak bilmem.
Bak buraya çok yakıştı.
Mesela şuraya atmıyorlar mıydı bunu?
B'de düşman görüldü. Bu noktaya döneceğim.
Dönmüyor ki. Boynu fıtık gibi benim kameranın oraya dönemiyorum. Orada iki kişi bakıyor bakın oradalar.
Kamera devre dışı.
<laughs> Dinkli Sage. Sage dinked. Ona da bir body. Sage kendine heal basmış. Arka geldi oğlum.
Burası.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım bismillah. Güzel vurdu. Neyse sıkıntı yok. Raze arkalıyor arkadaşlar. Niye gelmiyorsunuz diyor. Adam B'de spike düşmüş. Nasıl gelelim moruk? Abi Stinger'la devam edelim ya. Stinger'ı bir el oynadık, bir daha bakmadık. Cypher'ın eline yakışır gibi bir hissiyat var içimde. Umarım öyledir. Sakin olun. Derin derin nefes alın. Derin derin nefes alın.
Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Geçebiliyorsan geç. Geçebiliyorsan geç. Ah be! Biz acaba A takımı olabilir miyiz? A'ya daha iyi giriyormuşuz gibi bir izlenim aldım. O slow beni bitirdi. Yürüyemedim resmen. Ya ben gerçekten Cypher oynayamıyorum. Cypher oynarken beynimi kaybediyorum. Kendimi kaybediyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne? Ne? Kankuş'un attığı fake'i gördünüz mü? Ya fake atmadı aslında. Adam yerden yüksekte olduğu için ona erişemiyordu. Onu gördüğü için ona koşmaya çalıştı ama koşabileceği tek yer merdivendi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ve merdivene doğru koştuğu için bizimkinin beynini yaktı. Oha, böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Çok şaşırdım. Tam mantıklı hani yaptığı şey ama neden? Yazık çocuğa. Boş yere öldü yani. Kankuş fakeledi resmen.
Böyle iyi oldu.
Kankuş rakip takımın ekibi. Abi Champions'ım artık parlamıyor.
Taşkını vurdular.
Bu hiç eğlenceli değil. Dinkledim onu mu? Dinklemişim 61.
Kankuş Spike'ı kur.
Okey. Şimdi muhteşem olmayan Cypher traplerimle hepinizi sinir hastası edeyim. Bildiğim tek bir trap var, o da bu.
Bu buraya.
Bundan sonra da şöyle falan atılıyor mu şuradan şöyle çaprazına? Bir tane de şöyle atayım.
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya.
Kamerayı da
Kameram yok edildi.
bence gayet iyi info aldım. Aa, geri döndüler benim burada olduğumu öğrenince.
Spike ortada düştü.
Alınmaca yok.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun.
O da burada bence. <laughs> Ah be, böyle şerifler varken.
Önce işimizi yapıyoruz, sonra keyfimize bakıyoruz.
Ne olurdu bunun adı candan vuran şerif olsa mesela da bununla oynuyor olsaydık şu anda. Bence güzel olurdu ama.
Burası yavaş.
Spike burada.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl yok ettim tek trap'le hepinizi. Waylay vurdu ama o trap kilit noktaydı. O trap kilit noktaydı. Katılanlar videoyu like'ladı. Bir el mid bakalım. Operatörle hiç adam vuramadık ya. Rezil şeyler yaşadık. Belki şimdi vururum.
İndirdim.
Teşekkür ederim.
Ultim hazır. Yazık.
Teşekkür ederim. Dileklerim gerçekleştiği için şu an çok mutluyum. Başka var mı top mid'e çıkmak isteyen?
Bir düşman kaldı.
Bu kadar koşmak yet.
Varmış. Neyse tamam. Bence telafi ettim. Bir önceki maçta 3 mermiyle 3 kill kaçırmıştım. Bu maçta 3 mermiyle 3 kill aldım. Gayet iyi. Bir de geliştirmek için Radiant'ım olsaydı her şey çok daha güzel olabilirdi ama.
Şu şuraya.
Oğlum hepsini midde zannetmiştim. A geç, ay B'ye geçti biri burada, dikkat edin. Tamam, bu eli trollememem lazım. O zaman Odin. Hayır hayır tamam. Çektim Vandal'ımı, Phantom'ımı. Umarım bu etkili bir trap'tir. Yani bilmiyorum, atıyorum sadece.
Böyle bak buraya çok yakıştı.
Ben bekleyeceğim bu el. Geliyorum arkadaşlar. El ele tutuşun.
Hoşça kal.
Bir düşman kaldı.
Uğurlar olsun. Kafes tetiklendi.
Oh! Helal. Helele. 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 Vallahi.
Ultim hazır.
C harfi Champions gibi Bayağı bizi champions etti yani.
Spike indi.
Şampiyon olduk abi C sayesinde. Herhalde her maçı kazandık mı oynadığımız? Çok emin değilim. Ama bence güzel oynadık oynadığımız her maçta. C harfindeki katlamalarla oynadığımız bütün maçları kazanmışız arkadaşlar. Tebrik ediyorum emeği geçen herkese. C harfinde gerçekten güzel koleksiyonlar getirmişsiniz. B harfinde bir tane bile yoktu. Hatta olan tek şey büyülü boynuzdu. Hala ona karşı sinirim geçmedi ama bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. C harfi güzeldi. C harfinde güzel setler, güzel kaplamalar vardı. Battle Pass'lerde işte diyebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır izlerken arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bayın.